Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayyin. Selam. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem Müslümanlar, şu anda burada musallada bulunan merhum Rasim Özdenören abimizin cenaze namazını hep birlikte kıldık. Allah kabul eylesin. Tabutun üzerindeki örtüde de yazdığı gibi فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Onların ecelleri geldiği zaman ne bir an geri ne de bir an ileri alınmaz, alamazlar. Evet, saati doldu. Yedi güzel adamın sonuncusu Rasim Özdenören abimizi de Hakk'a uğurluyoruz. Bu ana kadar yazılarıyla, konuşmalarıyla, kitaplarıyla hep irşad etti insanımızı. Bundan sonra da irşad etmeye devam edecek inşallah. Çok güzel sözleri var. Birisinde diyor ki, bildikleriyle amel etmeyen birisinin bilmediklerini öğrenme zahmetine katlanması ne kadar da anlamsız diyor. Esasında bir hadisi şerife telmihte bulunuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, sizler bildiklerinizle amel ederseniz Allah size bilmediklerinizi öğretir.
Rasim Özdenören abimizin yazdıkları, konuşmaları hepsi esasında kendisini tezkiye etmek için yeterli. Ancak Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından birisi onu uğurlarken, Hakk'a uğurlarken ardından tezkiyede, hüsnü şehadette bulunmak ve helalleşmek. Ben sizlere soruyorum. Rasim Özdenören abimizi hali hayatında nasıl bilirdiniz? Mümin bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Lütfen kendisine haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Rabbim şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak mekanını cennet, makamını âli eylesin. Değerli kardeşlerim, Rasim Özdenören abimizin geçmişten beri çok yakınında bulunan, onun eserlerini her zaman okuyan, takip eden muhterem Cumhurbaşkanımızın mutlaka duygularını almak isteriz. Hepimiz adına kendisine mikrofonu arz ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, buyurun efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle şu anda sandukada Hakk'a uğurlamakta olduğumuz Rasim Özdenören abimizle ilgili tezkiye konusunda zaten Diyanet İşleri Başkanım gereğini yaptı. Bizler gerek köşe yazılarıyla gerek tüm eserleriyle yakın dostluğumuzla gerçekten Rasim abimiz az önce hocamın da ifade ettiği gibi 7 güzel adamın sonuncusuydu. Şimdi hep birlikte Rasim abimizi Hakk'a uğurluyoruz. Rabbim bizleri sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında haşru cem eylesin. Ve tüm ailesi, tüm onun izleyenleri, okurları, Hep birlikte tezkiyemizi yaptığımız gibi inşallah Rasim abimizin ebedi alemde birlikte olmak, onun eserleriyle onu yaşamak bizler için çok daha farklı olacak. Bizlere ayrı bir güç katacaktır. Buna inanıyoruz. Çok çok farklı bir insan. Adeta medeniyetimizin inşasında ayrı bir konumu, ayrı bir yeri olan insan. Böyle bir abimizi, böyle bir büyüğümüzü bugün hep birlikte maşallah Hakk'a uğurluyoruz. Sizlerin buradaki tezkiyesi zaten onun için her şeyi ifade ediyor. Çok fazla söze hacet yok ve Halid İbni Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerine komşu böyle bir mekanda da inşallah kendisiyle çok daha fazla bir arada olacağız. Rabbim yar yardımcımız olsun. Hep birlikte ruhi için birer Fatiha okuyalım. El Fatiha.
Muhterem Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Muhterem Hazirun, cenazemizi araca alıyoruz.